Bu videomuzda lezbiyen Türk ünlülerini derledik. NESLİHAN DOĞRUSÖZ. İşte Benim Stilim yarışmacısı Neslihan Doğrusöz, oyuncu Sevda Demirel ile evlenmesi beklenirken ayrılmışlardı. İntizar. Şarkıcı İntizar bir dönem Mustafa Ceceli'nin eski eşi Sinem Gedik ile görüntüleri medyaya yansımıştı. Zeynep Korel. Oyuncu Bergüzar Korel'in kardeşi Zeynep Korel'in Ivana adında bir kızla evli olduğu iddiaları var. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Ebru Şancı. Ebru Şancı bir röportajda Türkiye'de çok ünlü bir kadınla birliktelik yaşadığını söylemişti. Elif Şafak. Verdiği bir röportajda hem kadınlardan hem erkeklerden hoşlandığını söylemişti. Ebru Karakurt. Ünlü voleybolcu Ebru Karakurt sosyal medyada sevgilisinin fotoğraflarını paylaşınca tepkilere neden olmuştu. EDA TAŞPINAR GÜLER SABANCI. Erol Köse ortaya öyle bir iddia attı ki altmış beş yaşındaki Güler Sabancı ile Eda Taşpınar'ın ilişkilerinin olduğunu iddia etti. İddialar ne kadar doğru bilemiyoruz. ÖZLEM TEKİN. Özlem Tekin'in de lezbiyen olduğu iddiaları var. Ne kadar doğru bilemiyoruz. Nil Makaracı. Avlu dizisinin kadrosunda lezbiyen olduğum için çıkarıldım iddiasını öne atmıştı Nil Makaracı. Şimdi de birkaç yabancı lezbiyen derledik.
Yabancı ünlülerin de gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Lütfen eleştirilerinizi yorumlarda belirtiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzda lezbiyen Türk